Lan bu ne?
Soframıza devam ediyoruz. Tehdit geldik, hemen başlıyorum.
Şimdilik bunları yaptık, bak bir daha söylemeyin, vallahi gebertirim sizi. Ha.
Bu yorumda içli köfteyi aldım.
La psikopat gibi yorumlar geliyor. Ben korkuyorum artık gerçekten.
İçli köftemiz çok güzel oldu. Beğendim ve canım çekti şu an. Son 3 tane yerimiz kaldı, sonra bitiyor. Bu bölümün devamı gelsin bana söyleyin. Videolar beğenildi miydi devam ediyorum. Yoksa hiç gerek yok, başka bir şeye geçiyorum. Şimdi burada Kayserili olduğum için tabii ki de mantıyı seçtim. Şimdi diyeceksin mantıdan daha güzel şeyler var. Sus lan!
Terlik geliyor, gebertirim ha.
Mantımız nefis oldu, aynı benim gibi. Son bir şey kaldı. Tatlı yapmak istedim burada. Baklava o kadar istediniz ki baklava yaptım. Evet, maalesef bitiyor. Sadece 3 tane yemek kalıyor. Bu bölümün devamını istiyorsanız söyleyin bana yorumlarda.
Baklavamız da çok güzel oldu. Like anime.
Takip etmeyi unutma. Bildirimleri aç. Çok önemli. Ve soframız da buna benzedi. Çok güzel olmadı mı? Çok güzel çizdim aslında. Bunun devamı gelsin mi? Söyleyin bana. Hadi görüşürüz.